Neredesin? Aşkın boynuna kement atılmıyor. Geceler çok soğuk, sensiz yatılmıyor. Gidenden neden hesap sorulmuyor? Söylesene yarim, neredesin şimdi, nerede? İlaç ol sevdiğim, dermanım sende. Ağlayan şu kaderime bir kez gül de. İsyan edemem Allah'tan gelen derde. Söylesene yarim, neredesin şimdi, nerede? Ah eder miyim ki seni candan severken? Kara toprak aldı seni benden çok erken. Vedasız ayrılığa ben boyun bükerken, söylesene yarim, neredesin şimdi, nerede? Yokluğunda kaldım, ağlarım gecelerce. Kalbimle gömüldüm şiirlere, hecelere. Bir avuç toprak attım yine yattığın yere. Söylesene yarim, neredesin şimdi, nerede? Geliyorum her gün yanına inan sessizce. Bilemiyorum sabaha çıkar mıyım bu gece? Dudaklarımdan dökülüyor bin bir hece. Söylesene yarim, neredesin şimdi, nerede? Meydan okuyamam artık geçen yıllara. Bakamıyorum o gelemeyeceğin yollara. Ne olurdu sanki beni de alsaydın yanına. Söylesene yarim, neredesin şimdi, nerede? Soğuk mudur yattığın yerin bilemiyorum. Çağırsan da yanına koşup gelemiyorum. Perişanım, sersefilim, artık gülemiyorum. Söylesene yarim, neredesin? Neredesin şimdi, nerede? Şiir, yorum Ayla Özdemir.